İkinci testimiz birinci soru. Emel günde dokuz sayfa kitap okuyarak beş günde toplam kaç sayfa kitap okumuş olur? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, her gün dokuzar sayfa okuyor. Yani dokuz, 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 dokuz. Bunu kısa yoldan yapmak için çarpma yöntemini kullanmamız gerekiyor. dokuz kere beş, kırk beş veya dokuzar dokuzar sayarsak dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. kırk beş sayfa okuduğunu bulabiliriz. İkinci sorumuz, bir apartmanda altı daire var. Her dairede dört oda olduğuna göre apartmanda toplam kaç oda vardır? Bu apartmanımız olsun. Birinci katta bu birinci dairemiz, ikinci dairemiz, üçüncü dairemiz, dördüncü dairemiz, beşinci dairemiz, altıncı dairemiz. Ve her dairede dörder oda var. dört, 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 dört ve dört. Kısa yoldan yine altı kere dört, yirmi dört olduğunu bulabiliriz. Dörder dörder bir sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Üçüncü sorumuz. Orhan P ile başlayan günlerde üç saat, diğer günlerde iki saat spor yapmaktadır. Orhan bir haftada kaç saat spor yapmaktadır? P ile başlayan günlerde üç saat, yani pazartesi günü üç saat, perşembe günü üç saat, pazar günü üç saat. Diğer günlerde ise iki, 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 yani ikişer saat. P ile başlayan günlerde bir, iki, üç gün olduğu için üç kere üç, dokuz saat spor yapıyor. Diğer günler bir, iki, üç, dört. Diğer günler dört tane olduğu için ve o günlerde de ikişer saat spor yaptığı için dört kere iki, sekiz saat spor yapar. Bir haftada toplam kaç saat spor yaptığını bulmak için dokuz ile sekizi toplarız. on yedi cevabını buluruz. Dördüncü sorumuz. Bir bahçede altı gül, güllerin beş katı kadar da lale vardır. Bahçede toplam kaç çiçek vardır? altı gülümüz var. Güllerin beş katı lale var. beş katı dediği için ne yapmamız gerekiyordu? Çarpma işlemi yapmamız gerekiyor. altı kere beş otuz. Bu lalelerin sayısıdır. Toplam çiçek sayısını bulmak için otuz ile altıyı topluyoruz. otuz altı çiçek. Beşinci sorumuz. Kilogramı altı T L olan domateslerden beş kilogram. Yani altı kere beş otuz T L domateslerin fiyatı. Kilogramı dokuz T L olan muzlardan iki kilogram aldık. Yani dokuz kere iki on sekiz T L muzların fiyatı. Toplam kaç T L öderiz? otuz lirayla on sekiz lirayı topluyoruz. kırk sekiz T L öderiz. <clears throat> Altıncı sorumuz. Tanesi sekiz T L olan şapkalardan dört tane aldık. Satıcıya kırk T L verdik. Kaç T L para üstü alırız? dört tane şapka alıyorum. Her birinin fiyatı sekiz, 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 sekiz. Öyleyse dört kere sekiz, sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. otuz iki lira olur. Satıcıya kırk lira verdim. Para üstü almam gerekiyor. Yani çıkarma işlemi yapacağız. Burada onluk bozarak çıkarma gerektiren bir işlem var. Yan taraftan bir onluk alırsak, ondan iki geri sayarsak sekiz kalır. Burada da üç onluk kalıyor. üçten üç çıkarsa sıfır kalır. Yani sekiz T L para üstü almamız gerekir. <clears throat> Yedinci sorumuz. Bir çiftlikte dört inek, sekiz tavuk vardır. Hayvanların ayak sayıları toplamını bulalım diyor. İneklerin dört ayağı olduğu için dört tane de inek var. Öyleyse dört kere dört on altı ayak olur. sekiz tavuğun ayağı, tavukların ikişer ayağı olduğu için sekiz kere iki on altıdır. Toplam ayak sayısını bulmak için altı ile altıyı topluyorum. on iki, elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde vardı. üç, otuz iki ayak olur. sekizinci sorumuz. Ben, ben sekiz yaşındayım. Babamın yaşı benim yaşımın dört katından yedi fazladır. Babamın yaşı kaçtır? Benim yaşımın dört katı, yani çarpma işlemi yapmamız gerekiyor. sekiz ile dördü çarparsak otuz iki olur. sekizer sekizer de sayabilirsiniz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. yedi fazlası dediği için otuz iki ile de yediyi topluyorum. Babamın yaşını otuz dokuz buluyorum. dokuzuncu sorumuz. Tarık'ın kırk cevizi vardı. Tarık dört arkadaşının her birine yedişer ceviz verdi. Tarık'ın kaç cevizi kaldı? dört arkadaşına yedi, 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 yedi. Yani dört arkadaş olduğu için yedi kere dört. Sayalım yedişer yedişer. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. yedi kere dört, yirmi sekiz ceviz. ceviz. Bunu arkadaşlarına verdi. kırktan yirmi sekizi çıkarıyoruz. Yine onluk bozarak bir çıkarma işlemi var. on iki cevizi kaldığını buluruz. onuncu sorumuz, bir otobüste iki kişilik dokuz koltuk var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz koltuk ve bunlar ikişer kişilik. Koltukların altı tanesi bir, iki, üç, dört, beş, altı dolu. Bu yeşil renkle boyalı olanlar dolu koltukları gösteriyor. Toplam, toplam koltuk sayımız dokuz koltuk olduğu için her biri de ikişer ikişer olduğu için dokuz kere iki on sekiz koltuğumuz var. altı koltuk dolu. İkişer ikişer olduğu için altı kere iki on iki. on iki koltuğumuz dolu. Boş koltukların sayısı toplam koltuk sayısından dolu koltukları çıkarırsak altı tane boş koltuk olduğunu bulabiliriz. Burada da boş koltuklar iki, dört, altı, altı tane olduğunu görebiliyoruz.
on birinci sorumuz. Turgay'ın yedi lirası var. Eren'in parası Turgay'ın parasının dört katından altı fazladır. Bakın yine dört katı demiş. Yani çarpma işlemi yapmamızı istiyor ve ardından toplama işlemi yapmamızı istiyor. yedi kere dört yirmi sekiz. altıyı da toplarsak otuz dört. Bu otuz dört nedir? Eren'in parasıdır. İkisinin parasının toplamını sorduğu için Turgay'ın da yedi lirası vardı. Topladığımız zaman kırk bir lira olduğunu bulabiliriz. Çocuklar sorularımız bu kadar. Görüşmek üzere.